Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Eksi 30 nasıl yenir bunu göstereceğiz. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün böyle bir video çekmek istedim. Arkadaşımla One Man Squad atıyoruz şu an. Dörtlü takım karşı iki kişi. Bu şekilde bir eksi 30 nasıl yenir diye başlık atmayı düşünüyorum. Lütfen videomu beğenirseniz çok sevinirim. Dilerseniz devam edelim. Şu S12'cilere karşı ne yapacağız sence Ömer? Yanımda kuzenim var bu arada. Beraber bir One Man Squad atalım dedik. Bu S12'cilere karşı ne yapmayı düşünüyoruz Ömer Bey? <laughs> Pingim var. Dürbün buldun mu? Bende de yokmuş. Oo, bot var, bot var. Gel. Gidelim. İnşallah güzel bir win alacağız. Ya da eksi yiyeceğiz. Az kademesinde Fatih'e doğru devam ki. Tabii sezon bitti ama uğraşıyoruz gene de yani. Evet arkadaşlar, videomuza bir beğeni atıp bir like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Evet. Bir araç bulalım. Araç yoktur. Evet. Şu Pogo HDP. Oo, HDP'li. HDP'li biri var. PKK'lı var. PKK'lıyı vuracağız. Ben bu PKK'lıyı vuracağım. Hatta video başlığına da atacağım PKK'lıyı vurdum diye. Evet. Atmazsam olmaz yani. Ben bu adamı vurup da öyle bir başlık atmazsam olmaz. Tabii S12 botu değilse. Yükseltilebilir var. Nerede? Bir buggy bulamadık, o kötü oldu ya. Şu Pro HDF. Büyük ihtimalle ya hile ya konfig kendisi. Birazdan anlayacağız zaten bunun ne olduğunu. Yani hile olsa zaten vuramayacağım büyük ihtimalle. Çünkü ben hile değilim. Ama kendisi bana karşı böyle olursa biraz sıkıntı olacak gibi gösteriyor ama bizim de var bir şeyler bildiğimiz.
Güzelce alan sınırlarına doğru devam ediyoruz. Şöyle militariye doğru bir uğrayacağım. Ya bayağı mühimmat eksiğimiz var. Şarjör yok, dürbün yok. Bayağı sıkıntı durumda ama lootumuz.
Uzaklaştır.
Burada kızak az kalsın atlayacaktım bak aşağı. Militariye doğru devam edelim. Canım gitti bak, atladım yukarıdan. Cidden hiç loot yok. Şu an sıkıntı durumdayız bayağı. Kask yeleğim var ama o kadar. Militariye doğru devam. Bak biraz daha hızlı Ömer. Enerji içeceğin var mı? İç. Aferin, devam. Şu military hangarların oradan gireceğim. Kimse yoktur umarım. Dürbün yok, o değil. Bir 6x bulsam daha karlı olacak bizim için ama. Devam edelim. Sargı. Bak al onu Ömer. Sen botsun. Oğlum dur, yanlış yere koymuşum ya. Ya Mobizen uygulamasının şeyini yanlış yere koymuşum, öyle bir şey yok. Şöyle bir dürbün bulsak bir tane daha. Ha şu lazer iyidir ya. Bakalım. Bak hep yanlış. Tamamdır. Bende var, sen al istiyorsan.
Tamam. Benim kulaklığım orada mı?
Hı hı. Gene dürbün bulamadık ama en azından şarjör buldum.
Hadi gel. Bak Ömer, sen S12 botusunu al bunu. Bizi kurtarabilir bazen. <laughs> Gene garanti olsun, S12'cilere karşı kullanıyoruz.
Şu an ben son hiç kullanmıyorum.
S12 kullanan S12 kullanıyoruz bu arada.
Şu an ben son hiç kullanmıyorum.
Kullanmayan için tabii ki de normal vuruşlar yapacağımızdan emin olabilirsin. Yani S12 botluğunu zaten sevmiyorum.
Ben hiç kullanmıyorum şu an için.
Hayır, almanı istiyorum şu an. Bize karşı kullananlara karşı kullanmak için, anladın mı?
Öldüm mü?
Military gördüğünüz gibi boş. Military'e geldik baskına ama şu HDP'li vardı bir tane PKK'lı. Onu vurmak için uğraşacağım biraz. Vurursam çok güzel bir video çıkacağından eminim. Zaten adam pek denk gelmiyor şu an. Bir fightlaşamadık pek. Kimse olmadığı için.
Öldü.
Öldü mü o acaba?
Bence öldü.
İnşallah ölmemiştir. Çünkü ben bitirmek istiyorum. Yumruklaya yumruklaya bitirmek istiyorum. Alan bizde bu arada. Çok iyi oldu alanın bizde olması. Araç geldi. Araç geldi.
Tamam.
Araç burada. Aa, adam geldi. Ömer yanıma gel. S12'si olabilir. Gel buraya. İçeri mi girmiş? Gel, alt katta galiba. Bomba çekmiş. Alt katta. Gel. Gel. Arkamda dur. Nereye saklandığını bilmiyorum. Adam buradaydı. Bomba falan çekti galiba. Kayboldu ama. Cidden çözemedim nerede olduğunu. Şimdi biraz temkinli oynayalım. Arkadaş sıkıntı gösteriyor galiba bize böyle bir. Sıkıntı çıkar. Alt katta galiba. Gel alt kata in.
Gel sıkıyor.
Üst kata gel.
Yardım yapalım.
Bas kitine.
Bot mu?
Bot değil o.
Bot mu?
Hayır ama bize sıkan gerçekti. Baksana ne kadar canını götürdü sana. Tam olarak nerede olduğunu göremedim.
Şu önlerden böyle sıktı. Şuralardan bak belki.
Fark ettim ama yok.
Şuralardan falan sıktı.
O tarafta mıydı? Ama biz ön taraftanken canımızı çok götürmüştü. Gene de bir kontrol edeyim.
Ön ön ön.
Gördün mü?
Aa,
İşaret at.
adam tepeden sıkıyor. Gel gel gel. Gel.
Gel bak. Fena sıkıyor ya.
Sakin. Karşı bina mı?
Evet. O işaret attım ya.
Geldi geldi geldi. Ömer vurursun. Canı yoktur o kadar da.
Sana sıktım.
Ömer be. Neyse arkadaşlar, <laughs> böyle bir video çekmek istedik. Vuramadık ya, amacımıza ulaşamadık. Ben eksi 30 yerim diye düşünmüştüm. <laughs> Bu ara ama iyi, eksimizi yemedik. Az kademesinden Fatih kademesine doğru devam ki. Böyle One Man Squad'lar gelmesini istiyorsanız videomuza destek olun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Bir sonraki videomda daha güzel bir video çekmeyi düşünüyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.